Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle ormana geldik. Burası Osmaniye'ye bağlı Amanosdağları arkadaşlar. Hem biraz gezelim dolaşalım. Hem de gelmişken hem ziyaret hem ticaret hesabı toprak alacağız. Efendim Gediz. Burada mısın? Tamam. Evet, hemen şöyle geldim. Yolumun üstlerinde çok güzel yosunum rast geldim arkadaşlar. Evet, kayalarda çıkıyor normalde ama burada ağaçları da çıktı. Şöyle bakar mısınız şu yosunun güzelliğine? Yosun da menekşe yaprağı köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Orkidelerinizi dikebilirsiniz yosuna. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kocaman olmuş. Biraz tabii yosun alacağım. Resmen minder gibi olmuş. Şöyle çeliklerini temizleyeyim yapraklarının üzerinden. Biraz da toprak alacağım. Evet. Çok güzel. Evet. Şöyle kat kat topladık. Bayağı oldu yosun. Şöyle güzel yerlerden bulursam inşallah tekrardan alacağım ama şurada dağ menekşesi gördüm arkadaşlar. Dağ menekşesine bakar mısınız? Nasip olur da inşallah baharda gelirim buraya. Her yıl geldiğim gibi hem mor dağ menekşelerini gösteriyorum, çekerim inşallah, hem de Cuhaçiçekleri arkadaşlar. Her yıl her baharda nasip olursa gelmeye çalışıyorum. O güzellikleri de sizlere göstermeye çalışıyorum. Evet, hem gözümüze hem gönlümüze hem de ruhumuza hitap eden bir manzara eşliğinde çok güzel bir çekimler oluyor. Geriye dönük videolarımda da aslında görebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şunu çuvala koyayım. Evet, şöyle güzel bir toprak yapısı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında orman toprağı hepsi güzel olur ama şöyle ben burası Yabanihayvanlar biraz karıştırmış. O yüzden de şöyle karıştırılmamış yer arıyorum ama bulabilmem mümkün değil herhalde. Şöyle ben yine de bakayım. Bayağı her tarafı karıştırmış. Çünkü solucan arıyorlar.
Evet, burada bile yosun çıkmış çamda. Ay, halı gibi, bakar mısınız şu güzelliğe? <laughs> Halı gibi olmuş. Vay, altında da çok güzel toprak yapısı var bu arada. Tam menekşe toprağı. Tam menekşe toprağı arkadaşlar. Buralara böyle azar azar biraz biraz toparlayacağım inşallah nasip olursa. Evet, şöyle yosunlardan alalım. Resmen minder gibi olmuş. Tamam anneciğim. Evet. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Evet, bu gidişle bol bol eve yosun götüreceğim gibi duruyor. Şu güzelliğe bakın ya, halı gibi. Ben terapi oluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizde. Size de terapi gibi geliyor mu bilmiyorum. Bu güzellik karşısında. Kocaman.
Evet arkadaşlar, hani kakule mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar arkadaşlar? Yılbaşında sattıkları, tam şimdi yanlış konuşmayayım, komik olmasın. Şöyle yılbaşında sattıkları o dikenler. Evet, bunlar da gerçek meyvesi. O üzerlerinde bulduğumuz sizin aslında gerçek meyvesi değil. Bu gerçek meyvesi ve yeniliyor arkadaşlar. İçinde çok iri yapıda çekirdeği var. Hafif şekerli, sulu bir kısmı var. O yeniliyor arkadaşlar. Evet, şuradan biraz toprak bulmaya çalışacağım inşallah. Her yer deşilmiş arkadaşlar. Oynatılmamış olsaydı üzerinden o yapraklı kısmı alırdık. Şurada biraz yer var ama alt kısmındaki o alt tabakayı alırdık arkadaşlar. Evet, şurada biraz yer buldum. Şöyle yaprakları elimizle ayıklayıp şöyle biraz benim çiçeklerime kullandığım orman toprağı arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle biraz yapraklı saplı şeylerini alalım. Evet. Bu toprak çok güzel. Bunlardan biraz dolduracağım. Ay, evet. Toprağı buldum. En sonunda şöyle karıştırılmamış güzel yer buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz gezelim artık. Önce hem ziyaret hem ticaret dedik ya. Şöyle harika da güzel yosunlar bulduk. Daha hala var. Arkadaşlar çiçek severlerin biliyorum, içinin gittiğini biliyorum arkadaşlar ama şöyle ormana, doğaya çıktığınız zaman bence fırsat bu fırsat deyip az da olsa bulmaya çalışın arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Ama tatlı yorgunluk, çiçeklerim bayram edecek. Çiçeklerim coşacak. Hep merak ediyordunuz. Acaba Gülay Hanım bu çiçeklere ne gübre veriyor? Ne veriyor diye. Hiçbir gübreye değişmem bu orman toprağını arkadaşlar. Hiçbir gübreye değişmem. Evet. Böyle. Doğa mis gibi.
Biz şu anda arkadaşlar orman banyosu yapıyor. Orman banyosu yapıyor. Demek ne anlama geliyor sizler için bilmiyorum ama orman banyosu yapmak, böyle ormanı koklamak, bütün vücudumuza hissetmek, o serinliğini, o havasını, o mis gibi havasını ve kokusunu hissetmek arkadaşlar. Evet, hem kalbe hem hareket ediyor, kalbimize faydalı, şifamıza, ruhumuza şifalı diyeyim. Şöyle biraz nefes nefese kalınca birazcık şey yaptım. Az önce menekşeleri gösterdim ya arkadaşlar. Burada şimdi de şöyle göstereyim dağ çilekleri. Evet. Dağ çilekleri var burada. Mis gibi kokar. Mevsimi geldi, çiçeğini açar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şöyle doğayı, bulutları, gökyüzünü şöyle çekeyim size. Evet, şimdilik bu kadar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın diyelim ve çiçek videolarında tekrardan buluşalım inşallah. Biz Osmaniye'ye bağlı Orukbaşı Yaylası'nın hemen üst tarafı burası arkadaşlar. Amanos Dağları. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle görebilir misiniz ama şöyle uzaklarda buradan bulut gibi gözüküyor ama yükseklerde kar var. Burada Osmaniye'de kar gördükleri zaman da bizim Osmaniye'ler pikniğe gider. Ama nasip olursa inşallah kar yağdığında da gelmek nasip olur mu bilmiyorum. Geçen yıl geldik. Videosunu çektim. Ertesi gün daha ben yayınlamadan deprem oldu. İnşallah tekrarını nasip etmez Rabbim. Ve yine gezeriz, tozarız, videolarını çekmeye devam ederiz. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda tekrardan görüşelim inşallah.